Eğer beynimizin yüzde yüzünü kullanabilseydik, süper güçlerimiz mi olurdu? Yoksa bu bir mit mi? Hollywood filmleri bize beynimizin sadece yüzde onunu kullandığımızı söyledi. Ama bu tamamen yanlış. Aslında beynimiz her an aktif. Ama daha verimli kullanabilseydik, hafızamız ve algımız inanılmaz seviyelere ulaşırdı. Ancak yüzde yüz beyin aktivitesi nöronları aşırı yükleyebilir, beyin fazla ısınabilir ve bilinç çökmesi yaşanabilir. Peki zeka artırılabilir mi? Bilim insanları, meditasyon ve öğrenme teknikleriyle beyni daha verimli kullanmanın mümkün olduğunu söylüyor. Peki, beyninizin daha fazla potansiyelini kullanabilmek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Bilimin en çılgın sorularına yanıt arıyoruz. Bilimİz kanalına abone ol ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda daha büyük bir soruyu ele alacağız.